Bir de şu meşhur alıcı adreste yok durumu var ya, aslında kuryeler bazen gerçekten zile basıyor ve kimse açmıyor. Neden? Çünkü birçoğumuzun zili çalışmıyor. Ya da apartmanda yirmi tane zil var, hangisinin sizin daireniz olduğu belli değil. Hele bazı apartmanlarda zillerin üstünde Aptvanıda bir daire üç gibi kodlar var. Ama sen daire üçsün ama aslında tuhaf bir şekilde o zile değil, başka bir zile basılması gerekiyor. Kargocu da Allah'ım bu binada kim yaşıyor, kim kime ne dağıtıyor diye düşünüyor olabilir. Tabii zaman yönetimi ve stres de cabası. Bazen kuryeler apartmanda asansör yoksa veya bina girişinde köpek varsa ya da apartmanın kapısı kilitli ise ya ben bu paketi bırakıp gideyim diyebiliyor. Hatta bazı bölgelerde apartman sakinleri kuryeleri içeri almıyor. Kimsin diye soruyor. Kuryeler de bu defa en iyisi hiç zile basmadan arka kapıdan kaçayım moduna giriyor. Tüketici davranışı da işin bir parçası. Hepimiz kargo beklerken bir Sherlock Holmes'e dönüşüyoruz.